Topları ver.
Hadi. Bir tanesi dolabın altına gitti.
Hocam şey olmuyor.
Allah! Patlayacak.
Bir dakika patlamasın.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şuraya göre bir kapak bulur musun? Bulur musun?
Allah!
Oo.
Ne oldu?
Patladı.
Böyle patladı. Neden patladı biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü sıvı azot gaz hale geldiği zaman müthiş hacim kaplar ve patlar. Tekrar alıyoruz.
Hayır hayır, ben istemem bir daha.
Tehlikeli bir patlama değil. Tehlikeli bir patlama değil.
Bir daha.
Bir daha. Bir daha.
Ben isterim, ben isterim, ben isterim.
Öğretmenim neden öldürdüler?
Arkadaşlar şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şu halının oraya doğru gelin.
Ben
Topların hareket ettiğini görelim. Çünkü anladığım kadarıyla şey büyük geldi. Kap büyük geldi içindeki su. Şimdi attığım zaman arkadaşlar, şeyi attığım zaman topların nasıl hareket ettiğini göreceğiz arkadaşlar.
biraz tehlikeli olabilir ama idare eder.
En yakın ben oldum. İdare eder.
Ama.
Ne?